Hadi Acun Ilıcalı'nın açıklamalarına devam edelim.
Otomatik olarak.
İsterse Acun Bey yayınımıza bağlanabilir. İbrahim Hatipoğlu bağlanabilir. Kim isterse bağlanabilir.
Şu an düşünüyorlar hemen.
<laughs> Haydi bakalım.
Şu an düşünüyorlar bize bağlanma.
Şu anda futbolda adalet yok. Açık açık da söylüyorum. Adalet yok futbolda. Dün 15 hakemin 15'inin de penaltı dediği 85. dakika pozisyonda penaltı hakem çalmadı. VAR müdahale etmedi ve ondan bir maç önce, ondan önceki haftada işte bizim Eyüp maçında zaten net verilmeyen VAR penaltısı yüzünden de biz 2 puandan olduk. Rakibimize 2 puan hediye edildi. Etti size 4 puan. Bu iki maç olmasa şu anda puan farkı 4. Ama dediğim gibi sonuna kadar mücadele edeceğiz. Yani bu yol artık baş koyduk. İsyan ediyoruz ve evimize gidiyoruz, isyan ediyoruz. Bu davadan döneceğiz kimse zannetmesin. Biz bu konuda sonuna kadar gideceğiz. Yani artık Türk hakemliğinin bittiğini benim için zaten tereddüt yok ama Türkiye de görmüştür. Bizim için bu konu zaten en başından beri hep dile getirdiğimiz bir konuydu. Yani inşallah adil bir lige, adaletin tecelli ettiği bir lige kavuşuruz.
Yapmayı planladığınız bir hamle olacak mı toplantıdan sonra? Gündeminizde olan bir şey
Heh. Ben buradan Acun Ilıcalı'ya soruyorum. Fenerbahçe As Başkanı Acun Ilıcalı'ya buradan soruyorum. Galatasaray'da meydan okuyor kardeşim. Bildiğim şeyler var. Bak Galatasaray'da diyor ki siz bu karşı çıktığınız hakemlerin patronlarına meydan okuyacak mısınız? Siz onların da patronu, patronların patronu Türk Futbol Federasyonu'na ve Hacı Osmanoğlu'na meydan okuyacak mısınız? Hala Hacı Osmanoğlu'nu destekliyorsunuz. Hala MHK'yı destekliyorsunuz. Bu ne periz, bu ne lahana turşusu. Fenerbahçe de bu konuda tavır alsın. Ondan sonra gelsinler bu yabancı hakem devrimini iki kulüp isterse yapılır Ertem. Bu kadar basit. Evet. Benim diyeceğim bu.
Evet devam. Bir şey mi söyleyecektiniz hocam?
Ben hep şunu sorarım. Acun tamam kardeşim. Fener'in hakkı yanıyor. Peki. Çözüm ne kardeşim? İnşallah falan olmaz bu iş.
Yabancı hakem.
Çözüm ne?
Yabancı hakem.
Çözüm ne?
Yabancı hakem, yabancı var, yabancı istiyor.
Çözüm ne hocam sence? Sence çözüm ne hocam?
Her şey yabancı istiyor.
Ne yapılması lazım?
Şimdi bakın arkadaşlar.
Apo abi bak orada sana katılıyor.
Tabii.
Yabancı hakem çözüm olmaz demiyorum.
Yabancı. Heh, artık deme hocam, bir
Bir de
Abi
Türk hakemli olsun.
müsaade demedim.
kamuoyunu hocam, kamuoyunu rahatlatmak adına yabancı varla başlarsın.
Bir tekrar. Apo'ya bir şey söylemiştim. Apo beni ikna etmişti evvelki programlarda. Hangi maçlara getireceksin? Şu an için Fener ve Galatasaray, Beşiktaş'ın Trabzon maçlarına getirmeye gerek yok demişti.
Aynen
Orada da
Hayır hayır.
katılıyorum.
ikna oldum.
Hayır hayır. Beşiktaş Trabzon maçlarına getirebiliriz. Çünkü bunlar üçüncülük kovalıyorlar.
Tamam.
Avrupa kupaları kovalıyorlar. Ziraat Kupası şampiyonluğu kovalıyorlar.
Evet.
Ben diyorum ki hocam Kayseri Alanya maçında yabancı hakem olmazsa
Çok büyük toz kalkmaz. Tamam.
Evet hocam yani yalan mı?
Mutabıkız, ikna oldum.
Yani Adana Demirspor Antep maçı oynuyor.
Bakın. Bir, yabancı hakem,
Yani ortalık ayağa kalkmaz.
Onlara gerek yok.
müsaade et. Yabancı hakem
Türkiye'de sosyal tartışmalar büyük kulüpler üzerinden oluyor kardeşim.
bir çözüm olabilir.
İki kulüp hatta.
Fakat İbrahim Hacı Osmanoğlu başkana söylüyorum. Biraz sonra söyleyeceğim şeyi yaparsanız Türk futbolunda kan dökülmesine neden olursunuz.
Hayda.
Sakın ve sakın hakem hakem üzere bir danışma kurulu, işte kulüplerden gelecek adamlar falan olduğu vakit var ya, bak Türk hakemliğini ve Türk futbolunun zaten içine edilmiş toksik, ağır toksik
Yapıyorlar hocam. Yapılıyor.
Zehirli yani, zehirli.
olur. Abi olmaz. Şimdi bak Kulüpler Birliği 2-3 adam yollayacak. Güzel. Diyecekler ki bunu Galatasaray'ın adamı, bu Fener'in adamı, bu Trabzon'un adamı. Yarın bir gün onlar diyecek ki biz bunu söyledik yapmadık. Ağır bir kaos bekliyor.
Ya yabancı hakem
Yabancı hakem olabilir. Lafım yok.
tamam.
Çözüm olabilir.
Yabancı hakemi seçmesinler. Onlar seçerse sorun mu olur diyorsun.
Hayır, onlar için değil.
Hocam çok net bir soru. Siz bu kurulda olacak mısınız?
Evet. Ne münasebet ya, aptal mıyım ben ya?
O tip söylentiler vardı Erman
Hayır efendim, söylenti.
Var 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 da
Hoca ile beraber.
Benim herkes bir dakika.
yok diyor hocam.
Şimdi bu ben yani şu var. Diyeceğim ki müsaade et.
Ahmet Hoca ve Erman Hoca bu danışma kurulunda olacak mı? Günlerdir soruyorsunuz, cevabı veriyor Ahmet Çakar.
Müsaade eder misiniz?
Olsunlar.
Bana teklif falan gelmedi. Ben öyle kendime cila falan da vermem. Ben gazetede okudum adımı. Şimdi bu eşyanın tabiatına aykırı. Ben komedyen miyim kardeşim?
Birkaç gazeteci yazmış işte Riva'ya gitti falan diye ya hocam, ondan dedim.
Müsaade et, müsaade et. Şimdi dün Galatasaray Göztepe maçı.
Başka için gitti.
Hakem kim? Alper Akarsu.
Evet.
Teorik olarak o benim de onayım olarak, benim de isteğim olarak atanmış olacak.
Evet.
Ne yapacağım? Kendi atadığım adamı akşam içinden geçeceğim. Apo diyecek ki gülerek. Dayı bu çocuğu kim atadı oraya?
Evet.
Ben. Böyle bir komik durum olabilir.
Hayır, yabancı hakem gelse mesela yabancı hakemler geldi.
Evet.
Bu yabancı hakemlerin kim olacağını, hangi maçlara vereceğini
Hayır, o benim elimde olan bir şey değil ki. Bir dakika, şöyle olmuyor. Bak şöyle olmuyor.
nasıl? Seçmiyor musunuz onu?
Yazıyorlar.
He.
Almanya, İtalya, İngiltere gibi ligler kendi ligleri oynanırken iyi, kalburüstü hakemlerini senin şeyine, ligine yollar mı?
Evet.
Yunan ligine bakıyorum mesela Panathinaikos, Olympiakos, PAOK ve AEK maçlarını kendi aralarında yaptık maçlara yabancı hakem geliyor.
Evet.
Ulan İsveç'ten bir herif gelmiş.
Polonya. Tamam.
İsveç'in 3 numarası.
Tamam.
Adını belli değil, Avrupa'da deneyimi yok.
Tamam.
Bir başka bakıyorsun, Belçika'nın 4 numarası gelmiş.
Tamam.
Fark etmez hocam.
Yani heriflerin adını ilk defa duyuyorum.
Tamam hocam, tamam.
Fark etmez hocam
Hocam
Yani sana şunu
ya.
tamam.
getirmiyor herif.
He, anladım.
Sana Michael Oliver'ı, Simon o kel kafalı, Simon
Yok yok yok.
Fark etmez hocam ya.
Marciniak, İtalyan o işte bilmem neyi getirmiyor.
Getirmiyor evet. Ama temelce
Daniele Orsato falan.
Ya getirmez.
bizimkiler değildir hocam.
Ama hocam sorun.
Adam benim maçım var diyor. Sen kimsin diyor.
Hocam sorun.
Hocam öyle de ben bir tane
Sorun.
Fark etmez hocam.
fıkra vardır ya.
Sorun.
Bektaşi bir şey tattırmışlar.
Sorun. Hocam Slovenyalı hakem de gelse evet kötü olacak diyelim, standardı düşük.
Bir şey.
Evet.
Apo abi.
Türk hakemi kadardır.
<laughs> Daha iyidir.
Ya da kafadaki kuşkular gider.
Şimdi Türk hakemine güven yok.
Apo abi bir fıkra anlatayım.
Bu şunun adamı. Bu 20 yaşındayken şu formayla tak resmi çıkıyor. Daha önce attığı tweetler çıkıyor. Ben şimdi isim vereyim sana. 10 tane böyle hakem sayarım ve maç yönetiyorlar habire ya. Ben bu insanların, ben hakemler hata yapar diyorum. Anladın mı? Ben güven kazanmak istiyorum. Hani beni Türk hekimlerine emanet ediniz.
Dediğiniz gibi.
Yani beni Türk, öleceksem de Türk hekiminin elinde öleyim diyor.
Hakem yok.
Yani, ya tamam da kardeşim ben de diyorum ki beni yabancı hakemlere emanet ediniz.
O ki Mustafa Kemal Paşa onu istemeyerek söyledi onda. Ha. Evet ha. Daha...
Benim ipimi Fenerbahçeli olarak yabancı hakem çeksin abi.
<laughs> Tamam. Bir de bir şey daha var.
Ben o yabancı hakemin babasının, dedesinin zamanında Galatasaray hastası olduğunu söyleyemem o zaman. Ya da anladın mı, Galatasaraylı bir resmini bulamam adamın.
Tabii.
Ya da tam tersi olsun, değil mi? Bu adam Fenerbahçeliymiş zamanında denmez.
Bir de Apo abi şöyle bir
Anladın mı hocam?
Apo.
Güven iklimini.
şey var. Bir dakika Apo abi.
Apo.
Hakem hata yapar hocam ve
Apo.
Apo abi şöyle bir şey var.
yapacak. Her hakem hata yapar.
Ya sizce
Bir tek şey söyleyeyim. Bir tek bir küçük.
Dünyanın en iyi hakemi de hata yapar.
arkadaşlar
Bir tek destek olayım.
Ama ben güveneyim abi, hata yapsın.
Bak destek olayım hem de gülüm.
ya
Bektaşi fıkrası var. Bektaşi önüne iki şey tattırmışlar.
Sinan sen de fıkra anlat.
Söylemeyeyim RTÜK. Dur.
Bak bu fıkra anlatıyor.
bak
İki tane şey tattırmışlar. İki tane bardak kadeh getirmişler. Almış. Bu daha güzeldi. Ulan demişler içmedim bunu. Bu kadar kötü ki demiş. Bundan daha kötü olamaz demiş.
Bundan <laughs>
şimdi bir şey söyleyeceğim size.
Bizim durumumuz bu. Bundan daha kötü hakem gelemez Türkiye'ye.
Arkadaşlar hepinize bir şey soracağım.
Daha kötü hakem gelemez.
Hepinize bir şey soracağım.
güven konusu da öyle değil mi?
Tabii aynen öyle.
Siz şimdi bu hakemlerimiz yani bir takımlara sempatileri olduğu için mi böyle kötü maç yönetiyorlar?
Hayır.
Yoksa yeteneksizler mi?
Hayır. Fundamentalleri yok.
Korkuyorlar mı?
Bravo.
Ben ikisi de var bence.
İkisi de var.
Bence ikisi de var.
Size korkuyorlar mı?
Söyleyeyim mi sana?
All together.
Bence ikisi de var.
Ya bir
Söyleyeyim mi sana?
All together.
adam kariyeri için
Bence ikisi de var.
Tabii.
tuttuğu takım lan o ayrı, işin senin bu ya.
Bravo. Bravo. Çok doğru söylüyorsun.
O işin senin bu. Ben burada bazen yorum yapıyorum.
Bence ikisi de var.
Beşiktaşlar daha çok kızıyorlar.
Ne olacak yani?
Yani öyle şey olabilir mi? Fener'le ilgili iyi yapıyorum. Fenerli. Bir hafta Galatasaray'la ilgili yapıyorum. Galatasaraylı. Yani olmaz. Neyse onu söyleyeceksin. Hakem de budur ya.
Bizim hakemler İngilizce bilmeyen konsolos.
Yani
Doğru oğlum.
Bence ikisi de var. İkisi de var.
abi en güzeli
İkisi de var. İkisi de var.
İkisi de var hocam.
insanları rahatlatmak adına hiç kimse de ağzını açamayacak.
Hocam.
Yabancı var mı geldi? Pozisyonu vermedi mi? Bilmem ne mi yapmadı?
Aynen ya.
Onu yapmadı, bunu mu yapmadı abicim? Hiç kimse ağzını açamaz. Burada yabancı varlara başlayalım. 4-5 tane var gelsin.
Bravo.
Ondan sonra devam edelim, işimize bakalım.
Anketimizi versenize, yabancı hakem konusunda da bir anket vermiştik. Bir Acun Ilıcalı'yı bitirelim.